Merhaba Çiçekli Evim YouTube kanalımın çok değerli takipçileri. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sevgi ve muhabbetle kucaklıyorum hepinizi. Arkadaşlar, bu önümdekilerin neler olduğunu herhalde merak ediyorsunuz değil mi? Niçin Betül Hanım acaba bugün bir sürü yeşillikler koymuş önüne? Bir sürü sebze falan dilimlemiş, meyve koymuş, limonlu suyumuz var, çam kozalağımız var ve mide ağrısına karşı da e, damla sakızı macunumuz var arkadaşlar. Ve <laughs> yeni doğacak torunum için örgü örmeye başladım. Peki bunların hepsini niçin yapıyorum sizce? Tabii ki sakızımızı da unutmuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yayınımda da bahsetmiştim. İzleyen arkadaşlarım biliyorlardır. Ee, sigarayı bırakmak için bir mücadele başlatmıştım. Ee, bugün tamı tamına beş gün oldu arkadaşlar. Bugün sigarayı bırakmamın tam beşinci günü. Heh, beş günde bırakılır mı? Tabii ki bırakılmaz. Her beş günde bir ben bir video çekip yayınlayacağım arkadaşlar. Canlı yayında da söylemiştim zaten. Ee, bırakmam lazım artık demiştim. Az uz değil arkadaşlar. Bir hesap yaptım. otuz sekiz senedir sigara içiyormuşum ben. otuz sekiz senedir. Daha sonra kendi kendime bırakacağıma dair söz verdim. Bırakmalıyım artık ben bunu dedim. Müsaadenizle. Bırakmam gerek diye düşündüm. Araştırma yaptım. Daha sonra doktor vasıtasıyla bırakayım diye düşündüm. Hastaneye gideyim. İlaç yazıyorlarmış arkadaşlar. Ee, eczaneden de ilacın yan etkilerini öğrendim. Halüsinasyon bile <laughs> gösteriyormuş arkadaşlar. Yani ben o ilacı kullandıktan sonra yani halüsinasyon görmesem dahi emin olun kendi kendime zorla halüsinasyon görürüm. Ben bunu duydum ya. Artık yani halüsinasyon falan görürüm diye düşündüm. İlaç olmaz diye düşündüm. Daha sonra orada çok iyi bir eczacı hanım vardı. Ee, bana dedi ki ilaca, sakıza, ondan sonra ya da işte bu koldan yapıştırılan bir şey varmış. Adını getiremedim. Onlara ne gerek var dedi. Hepsi de tekrar bir bağımlılık değil mi dedi. Bu çok hoşuma gitti. Doğru. Tekrar bir bağımlılığı bırakırken öbür bağımlılığa yol açıyoruz arkadaşlar. Bunların olmasını istemedim.
Daha sonra her ihtimale karşı nikotinli sakız aldım. Ee, dört tane e, nikotinli sakız aldım bir tane arkadaşımdan. Her ihtimale karşı dedim, ben tansiyon hastasıyım, şeker hastasıyım. Olur ya dedim. Çok çok böyle tansiyonum falan fırlarsa, şekerim yükselirse kullanırım diye düşündüm. Ee, ilk gün geceden söz verdim. Bütün kalan sigaramı bitirdim. <laughs> Perşembe günü gecesi saat üç buçuğa kadar sigara içtim. İçtim. O kadar tiksindim ki artık yarısını söndürdüm, bıraktım. Tamam artık bitti dedim. Uyumuşum arkadaşlar. Saat herhalde beş, beş buçuk falandı. Uyandığımda ah, ben bugün sigarayı bırakıyorum dedim. Bugün sabahtan itibaren sigarayı bırakıyorum dedim. Öyle bir üzüntü geldi içime, öyle bir üzüntü geldi ki ben niye herkese söyledim, ben niye yayınladım, ondan sonra ben neden herkese duyurdum, keşke duyurmasaydım, ben bunu bırakamayacağım eyvah falan gibi. Ee, ondan <laughs> sonra o yarım söndürdüğüm e, sigara vardı ya, onu hemen yaktım. O kalan izmariti tekrar yaktım. Ben dedim sabahtan itibaren söz verdim. Ee, sabahtan itibaren ben sigara içmeyeceğim. Onun için bunu içeyim dedim. İçtim arkadaşlar. Vallahi hiç izmarit kokusu falan gelmedi. Gayet de güzeldi. İçtim, bitirdim. Yattım, uyudum. Sabah gözümü açar açmaz. Hemen ama <clears throat> uyanır uyanmaz bugün ben sigarayı bıraktım dedim. Ama nasıl canım sigara istiyor anlatamam ben size. Ne yapıyordum ben biliyor musunuz sevgili arkadaşlarım? Kalkar kalkmaz, uyanır uyanmaz benim ilk yaptığım şey elimi yüzümü yıkayıp bir sigara yakmaktı. Ne kadar kötü bir şey değil mi? Yani o sigarayı muhakkak içmem lazımdı. Kahvaltı hazırlanıyor. Tamam, o sigarayı içtin. Kahvaltıyı bekle, kahvaltıdan sonra iç. Yok, öyle bir şey yok. Çocuklar da bana bu yönden çok kızıyorlardı. Kahvaltıdan önce de kahvaltı hazırlanırken bir sigara daha yakıyordum. Onu da içiyordum sevgili arkadaşlarım. Daha sonra kahvaltının ortasında, kahvaltı daha bitmeden bir sigara daha yakıyordum. Dışarıya çıkıyordum. Balkonda onu içiyordum. Geliyordum, kahvaltıma devam ediyordum. E, sonuçta, sonuçta üzülüyordum. Sigara içiyordum, seviniyordum. Sigara içiyordum. Hiçbir şey yok ortada. Yine sigara içiyordum. Bu nedenle artık e, Yorulduğumu hissettim. Asıl ben bunu düşünüyordum zaten. Bırakmayı gerçekten ee, düşünüyordum. Benim bir tane bal tatlısı bir torunum var. Üç tane torunum var. Üçü de hepsi birbirinden tatlı. Bir tane Melisa isminde bir tane e, torunum var. Onunla birlikte e, tura gittik. Tur gezisine çıktık. Orada tabii ki e, otobüsün bir an önce durması, mola vermesi ve sigara içmek için bekliyorum. Otobüs mola verdi. Torunumun elinden tuttuğumla dışarıya çıkar çıkmaz hemen bir sigara yaktım. Tamam mı? Torunum bana o kadar böyle acıklı gözlerle baktı ki, anneanne sen biliyor musun dedi. Ee, öğretmenimiz dedi, Fransız okulunda okuyor torunum. Öğretmenimiz e, bana dedi ki sigara içen ölür dedi. Ma maîtresse, elle m'a dit que c'est qui qui fume, elle va mourir. Bunu duyunca çok çok üzüldüm. O, yani ne diyeceğimi de bilemedim. Sonra döndü bana, anneanne ben senin ölmeni istemiyorum dedi. Bu ama o kadar ağır geldi, o kadar ağır geldi ki anlatamam ben size. Torunum benim sigara içmemden çok rahatsız oluyor, üzülüyor ve küçücük kafasında anneannesinin sigara içmesini ee, sindiremiyor. Onu düşünüyor. Anlatabiliyor muyum sevgili arkadaşlarım? Buna çok çok üzüldüm ben. Daha sonra e, tek kelimeyle anneanneciğim merak etmene gerek yok. Ben sigarayı bırakacağım biliyor musun dedim. Öyle mi dedi. Evet sigarayı bırakacağım dedim. Tamam şimdi içme dedi o da. Şimdi sana söz veremem anneanneciğim dedim. Bana birazcık müsaade edeceksin ama ben sana söyleyeceğim, sigarayı bırakacağım. Oldu mu bebeğim dedim. Tamam dedi. E laf ağızdan bir kere çıkar. Çocuk da seni zaten örnek model alıyor. Sana da söylüyor. Ee, bekleyeceğiz. Her beş günde bir ben size bilgi vereceğim arkadaşlar. Söyleyeceğim neler geliyor, neler geçiyor başımdan. Bu konuyla ilgili eğer bana sormak istediğiniz bir şey olursa seve seve cevaplandırırım sevgili arkadaşlarım. Yani ee, bir kişiye dahi vesile olabilirsem çok çok sevinirim, çok mutlu hissederim kendimi. Çok çok zorlandığınızda var ya, bakın acil servis. Bakın. <laughs> Bakın. Yeni doğacak torunuma örgü örüyorum. Hırka örüyorum, yelek örüyorum. Onun yanında öbür torunum kıskansın mı? Ona da yaparım, ona da yaparım. Böylelikle vaktin nasıl geçtiğini farkına varmıyorsunuz. Yanınızda suyunuz duruyor. Kuru yemişinizi de alabilirsiniz. Kuru yemişi mümkün olduğu kadar fazla tüketmeyi tavsiye etmiyorum. Kilo olarak döner. Ha, kilo mu alacağız arkadaşlar? Alalım, önemli değil. Alalım. Nikotin kadar zararlı olduğunu düşünmüyorum. otuz sekiz senedir sigarayı içip de bırakan bir kişi olarak ben onu rahatlıkla kiloyu da veririm diye düşünüyorum. Havalar birazcık düzelsin. Allah izin verirse inşallah havuza e, gidip abone olacağım. Havuz abonman, abonmanlığımı alacağım. Yüzmeye gideceğim. Haftada üç gün, dört gün o kiloları da öylelikle veririz. Ama ben fazla kilo alacağımı düşünmüyorum. Dediğim gibi tatlı yemiyorum fazla, tuzlu yemiyorum. Ee, benim daha çok yediklerim yeşillik oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için. <laughs> Bakın işte yine de yoruluyorsunuz değil mi? Ee, bizi takip ettiğiniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepimizden de razı olsun inşallah. Sevgili arkadaşlarım, bu konuyla ilgili ya da başka bir şeyle ilgili bana sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa çekinmeden lütfen yorumlar bölümünden bana sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar bilgimiz dahilinde sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Ben ya da kızım. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışacağız. Bizi izleyip de abone olmayan arkadaşlarımız varsa çok çok rica ediyorum. Bizlere destek olur musunuz sevgili arkadaşlarım? Ee, abone olup zili de açıp bizim bildirimlerimizi gördüğünüzde izleyerek destek verirseniz çok çok seviniriz. Çok makbule geçer sevgili arkadaşlarım. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Gönlünüzden, ruhunuzdan, kalbinizden. Öncelikle Allah sevgisi, insan sevgisi, e, hayvan sevgisi ve çiçek sevgisi eksik olmasın. Sevgili arkadaşlarım, çiçekler kadar güzel, sigarasız, nikotinsiz günlere erişmeniz dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlarım.